Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Borsa İstanbul tarafında ciddi yükseliş potansiyeli barındıran bir hissenin analizini gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Analize geçmeden önce arkadaşlar videonun açıklama kısmında Twitter adresim var. Gün içerisinde birçok hissenin analizini burada gerçekleştiriyorum. Mutlaka takip etmenizde yarar var. Aynı zamanda Borsa Telegram grubumuz var. Oraya da katılım sağlayabilirsiniz. Özellikle V I P grubumuza baktığımız zaman gün içerisinde birçok hissenin sinyalleri geliyor arkadaşlar. Sizler de eğer katılmak isterseniz Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Ve şöyle baktığımız zaman geçmiş sinyallerimizden işte Tuğçelik yüzde on üçlük, Avhol yüzde seksen yedilik yükseliş gerçekleştirdi. Tabii ki burada özellikle mesela bu robotumuz işte Aksu'ya hedefine ulaştı. yüzde on beş karla işlem kapatılmıştır. Uyarıyor robot sizi arkadaşlar. Burva hedefine ulaştı. yüzde yirmi beş karla işlem kapatılmıştır. Tabii ki burada Burva kısa vadeciler satabilir. Uzun vade devam. E, Burçe hedefine ulaştı. yüzde on beş karla işlem kapatılmıştır diye bu şekilde almış olduğumuz hisseleri takibini yapıyoruz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında buradaki Telegram adresimiz mevcut. Buraya geldiğiniz zaman buradaki V I P gruba katılmak için Borsa Teknik Analiz Bot kısmını tıklıyorsunuz arkadaşlar ve orada üyelik işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman birçok paylaştığımız hissenin ulaştığı en yüksek seviyeler var arkadaşlar. Milliyet Pazarlama yüzde doksan dörtlük, P-Kart yüzde elli ikilik birçok hissenin bu şekilde paylaşımlarını yapıyoruz. Uzun vade hisse sepetimiz var arkadaşlar. Uzun vade takip ettiğimiz hisseleri günlük takip ediyoruz. Eğer katılım düşünürseniz e, videonun açıklama kısmındaki Telegram sayfasından katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugün analizini yapacağım hisse arkadaşlar Çimbeton. Çimbeton biliyorsunuz bugün tavan yaptı. Çimbeton'la ilgili daha önce analizler çok fazlasıyla yaptım arkadaşlar. Çimbeton tarihi zirve seviyelerini test etti. üç bin yüz seksen seviyesini. Neden Çimbeton? Şöyle baktığımız zaman dolaşımdaki pay oranı sekiz yüz yetmiş altı bin arkadaşlar. Egen Endüstri'ye baktığımız zaman, Politeknik'e baktığımız zaman birçok bu seviyelerde dolaşımda pay kısmı bu seviyelerde olan hisselerin fiyatlarının çok çok yukarıda olduğunu görebiliyoruz ve önümüzdeki süreçte bedelsiz gruplarından en az bir tanesine bedelsiz gelmesi, bu daha önce biliyorsunuz boş frene gelmişti. Bu önümüzdeki süreçte Çimbeton olabilir, Biryat, Alkar, Egen Endüstri, Konya Çimento, Borusan, bunun gibi birçok hisse bedelsiz potansiyelinde olan birçok hissenin herhangi birine bedelsiz haberi düşmesi Çimbeton tarafında da ciddi manada yükseliş getirecektir. Eğer ki bu Çimbeton'a, Çimbeton'a gelirse zaten Çimbeton'da ciddi yükseliş hareketi devam edecektir arkadaşlar. Bu süreçte Borsa İstanbul tarafında bedelsiz grubu hisseler bu süreçte Şubat-Mart ayında çok çok ön planda olacaktır arkadaşlar. Baktığımız zaman daha önce biliyorsunuz tarihi zirve seviyesi hissenin e, neresiydi? iki bin yedi yüz otuz seviyesiydi. Dün bu seviyenin üzerinde kapanış geldi. Bugün de tavan seviyesinden kapattı arkadaşlar. Artık yükseliş devam edecektir. Şöyle baktığımız zaman aslında iki bin yirmi üç Ekim ayından gelen bir trend var arkadaşlar. Bu trend bugün kırıldı ve tavan seviyesinden kapattı. Tabii ki bu tarz kırılımlar geldikten sonra arkadaşlar şöyle baktığımız zaman burada da bir direk boyu var ve bu direk boyu şöyle de bir bak büyük bir flama formasyonu ve flama formasyonunun formasyon hedefi hemen hemen şöyle aldığımız zaman yaklaşık sekiz bin T L seviyelerine kadar devam edecek bir yükseliş arkadaşlar. Fibo seviyelerine baktığımız zaman ara direnç noktaları nereler olabilir? Evet, baktığımız zaman üç bin iki yüz otuz iki seviyesi yarın karşımıza direnç olarak çıkabilir. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber dört bin, dört bin sekiz yüz elli beş, beş bin altı yüz seviyeleri önümüzdeki süreçte Çimbeton'da karşımıza hedef olarak çıkacaktır arkadaşlar. Şöyle grafiğe haftalık baktığımız zaman da aslında tabii ki grafiklere büyük hedefler, eğer büyük hedefler, hedef, büyük hedefleri bakmak istiyorsanız mutlaka haftalık grafiklerden, aylık grafiklerden bakmalısınız arkadaşlar. Bakın şöyle aldığımız zaman aslında burada kocaman bir fincan kulp formasyonu var ve burada da çok net bir şekilde flama formasyonu olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Peki buradaki formasyon hedefi neresidir yaklaşık? Acaba geldi mi hedefine yoksa devam edecek mi? Buna bakalım. Evet, şöyle aldığımız zaman arkadaşlar bakın dip noktayı aldık. Şuradaki kırılım noktası artık şöyle değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Burası bir kanal. Yani nereden geliyor? iki bin yirmi bir başından itibaren gelen bir kanal ve bu kanal zaten çok önceleri kırılmıştı. Bunun da zaten sizlere bu seviyelerdeyken <clears throat> analizlerini yapmıştık arkadaşlar. Peki hedef neresi olabilir? Hemen buradan bir daha klonluyoruz. Bu bir kanal kırıldıysa arkadaşlar bir sonraki hedefi üst kanaldır. Baktığımız zaman bu kanal şu an için dört bin yedi yüz yani dört bin altı yüz dört bin yedi yüz seviyelerinden geçiyor. Tabii ki buralarda dirençlerle karşılaş-, karşılaşacaktır ama gelecek bir bedelsiz haberiyle beraber bu direnç kırılıp geçilecektir arkadaşlar.
Uzun vade Çimbeton'un hedefi neresi? Bunlar kısa vade hedefler arkadaşlar. Yani bu kadar dolaşımdaki payla bedelsiz beklentisi, sermayesine baktığımız zaman bir milyon yedi yüz yetmiş bin, böyle bir sermaye mümkün değil zaten. Ve mutlaka bir bedelsiz gelecek arkadaşlar. Bu Çimbeton için de geçerli, Konya için de geçerli, Alkar için de, hepsi için de geçerli. Şöyle dolar grafiği bizim için çok çok önemli. Daha önceki analizlerimde sürekli bahsettiğim dolar grafiklerini sürekli kontrol edin. Çünkü dolar grafiklerinde <clears throat> kırılımlar gerçekleştiği zaman ciddi yükseliş hareketleri görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle alalım grafiği. Tam nokta olarak tepeye şuradaki en üç noktaya koyduk. Ve şuradaki kırılım noktası arkadaşlar. Bakın şu kırılım noktasını da aldık. Bugün Twitter'da da paylaştım bunu. Yani bunu <clears throat> buradan da alabilirsiniz. İsterseniz gelirsiniz şuradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle de alabilirsiniz. Ve güçlü dönüş yaptığı noktaları mutlaka birleştirmek gerekiyor arkadaşlar. Ve hedef neresi olabilir? Grafiğe haftalık baktığımız zaman aslında bu bölge nasıl direnç olduğunu görebiliyoruz. Burada geçememiş bu, ve bu bölgede bakın defalarca test etmiş, geçmeyi başaramamış. Hatta şunu şöyle de alabiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle aldığımız zaman daha net göreceksiniz. Ve bir türlü geçilemeyen bir direnç arkadaşlar. Günlüğü alalım. Günlük grafikte nasıl olmuş? Bakın şurada bir kapanış yapmış ama daha sonra geri dönüş yapmış. Ama haftalıkta tabii ki haftalık baktığınız zaman haftalık kapanış görmemiz gerekiyor. Şuraya baktığımız zaman geçememiş. Burada geçememiş. Şurada denemiş, geçememiş ve bir, iki, üç defa, hatta şurayı da sayarsak dört defa, bir de şurası beş defa test etmiş bu direnci ve artık üzerine atmış arkadaşlar. Peki hedef neresi? Burası çünkü haftalık dolar bazlı grafik. Eğer haftalık dolar bazlı grafiği dikkate alıyorsanız arkadaşlar mutlaka ve mutlaka, hatta şöyle alalım arkadaşlar, e, uzun vade bakmak gerekiyor arkadaşlar. Hemen burada birçok arkadaşım net bir şekilde buradaki formasyonu görüyordur. Ama ben şöyle de çizeyim arkadaşlar. Şurada bir omuz oluşturmuş. Şu bölgede bir boyun oluşturmuş. Şöyle. Ve şurada da bir sağ omuz oluşturmuş arkadaşlar. Yani burayı şöyle aldık. Dip noktaya getirdik. Yani şuradaki şuraya şuraya hiç dikkat almazsanız bile burası bile fincan kulp formasyonu. Ama burada devasa bir şekilde bir tobo formasyonu var. Tobo formasyonunu beğenmeyen arkadaşlarımız, ya burada bir tobo yoktur diyen arkadaşlarımız için de burada çok büyük bir fincan kulp formasyonu aktif hale gelmiş arkadaşlar. Peki burasının hedefi neresidir arkadaşlar?
Öncelikle logaritmik grafiğe bakın arkadaşlar. Bu tarz grafiklerde. Yani buradan aldık. Bakın şu bölge ve dip noktaya getirdik arkadaşlar. Bakın bu kısa vade bir hedeften bahsetmiyorum kesinlikle. Uzun vade bir hedeften bahsediyorum. Ve bu trend nereden gelen bir trend? Bakın şöyle koydum. iki bin altı iki bin beş yılından geliyor bu trend. Yani on dokuz yıllık bir trend kırılmış. on, yani yirmi yıllık neredeyse bir trend kırılmış. Eğer yirmi yıllık bir trend kırılıyor ise artık yani yükselebileceği miktarı, fiyatı siz düşünün arkadaşlar. Yani buradaki hedef logaritmik olarak burası, burası yaklaşık, yani buradaki şöyle roket gibi bir mum çıkarsa burası bin altı yüz yirmi sekiz dolar seviyeleridir. Size uçuk gelebilir. Yani burası kırk beş bin lira seviyeleri çıkıyor. elli bin seviyeleri çıkıyor neredeyse. Size uçuk gelebilir arkadaşlar. Haklısınız ya, burası olur mu? Ee, şöyle bir anımı anlatayım arkadaşlar. Tabii ki bu anım gerçekleşmedi. Aslında iki bin yirmi bir yılında Politeknik hissesiyle ilgili e, çok detaylı bir analiz yapmıştık o gün. E, tabii ki ciddi bir miktar bağlamadık arkadaşlar. Keşke ciddi bir miktar bağlasaydık. Hatta arkada o gün için ciddi bir e, yani dört yüz beş yüz bin lira gibi bin lot dört yüz lira seviyelerindeydi. bin lot almayı planlamıştım arkadaşlar o gün ama daha düşük bir lotla devam ettirdik. Hala devam ediyor. bin lotluk alım yapmayı planlasaydık arkadaşlar dört yüz bin liraydı. O gün dört yüz liraydı. Bugün yirmi üç milyon lira oldu arkadaşlar. Yıl iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç. iki yıl geçmiş. Aradan üç yıl geçmiş. yirmi bir mi yirmi üç milyon lira oldu. Yani bin lot şu an yirmi üç milyon, arada verdiği e, temettüler hariç arkadaşlar. Dolayısıyla onun için eğer ki bir hedef logaritmik olarak uçuk bir hedef görüyorsanız emin olun ki o hedef gerçekleşecektir. Sadece siz süresini kestiremezsiniz ama belki bu hedef iki yılda, belki bir yılda, belki üç yılda bilemiyorum arkadaşlar. Ama e, logaritmik olarak böyle teknik bir hedefi var arkadaşlar. Peki e, şöyle dediniz ya, biz kırk beş bini beklemeyelim, biz yakın vade hedeflerine bakalım derseniz şöyle yüz sekiz doksan yedi, yüz dokuz dolarda bir direnci var. yüz dokuz dolar seviyesi geçilirse arkadaşlar bir sonraki hedefi yüz kırk dolar arkadaşlar. Bu da demektir ki <clears throat> yüz kırk dolar bugün ne yapar arkadaşlar? üç bin kırk dolarda beş bin iki yüz, dört bin iki yüz mi yapıyor? Evet, dört bin iki yüz seviyeleri falan yapıyor. Yanlış yapmadıysam on dört çarpı otuz, evet dört bin iki yüz dolar seviyeleri yapıyor arkadaşlar. Ee, daha sonra da düzeltiyorum, yüz altmış dokuz dolar, yüz kırk dolar ara direnç, yüz altmış yüz yetmiş dolar arkadaşlar. Bu da demektir ki yaklaşık beş binin üzerinde bir hedef. Eğer ki yüz yetmiş dolar seviyesini geçerse iki yüz otuz ve iki yüz dolar seviyeleri, iki yüz doksan dolar seviyeleri sonraki hedeflerdir. Ama ana hedefin bu kulpun hedefi arkadaşlar. Ana hedefin bin beş yüz dolar seviyeleri olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Son olarak bir de Çim Beton'un endeks bazlı grafiğine bakalım. Orada neler söylüyor bize. Endeksi X Çim Beton X U yüz çarpı. Bazen şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Endeks fiyatını ya endeks kaçtı falan gibisinden uğraşmayın. yüzle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani aynı yani e, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Fiyat hiç değişmez. Yani fiyat olarak bakmayın. Grafik aynı grafik çıkar arkadaşlar. İstersen de, e, denemesini de şöyle yapabiliriz. Bakın otuz dört yirmi altı direnciymiş. Hemen şuradan endeks bazlı grafiğine bakalım. E, endeks kaçla kapattı bugün? bin düzeltiyorum. sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz seviyesinden kapattı. Düzeltelim arkadaşlar şuradaki rakamı. Anlamanız için tekrar hem yüzü gösterdim hem de sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz seviyesini gösterdik. Ve gördüğünüz üzere aynı grafik çıkar arkadaşlar. Değişmez. Ve endeks bazlı grafikteki direnci arkadaşlar. Gördünüz mü? Endeks bazlı bugün üç bin altmış yedi seviyesinde bir direnci vardı ve bu direnç kırıldı. Şu an için üzerinde kapanış yaptı. Ve şöyle günlüğe bakalım tekrar. Gördüğünüz üzere üzerinde bir kapanış geldi arkadaşlar. Ve tabii ki haftalığa tekrar geçelim. Buradaki çanak hedefine bakalım arkadaşlar. Hemen veya şuradaki Fibo seviyelerine bakalım. Buradaki Fibo seviyeleri dört bin beş yüz elli, yedi bin, dokuz bin, on bir bin seviyeleri karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hangi grafiğe bakarsak bakalım Çim Beton'da bir rally var arkadaşlar. Bakalım nerelere kadar yükselecek, söylediklerimizin ne kadar, ne kadar gerçekleşecek, bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.